Başkan Ahmet Aras, Bodrum Belediyesi Trafo Kafe Hakan Aykan Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıda Avrupa Birliği İklim Değişikliği Adaptasyon Misyonu Sözleşmesi'ne imza attı. Toplantıya Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın öncülüğünde Profesör Doktor Tanay Sıdkı Uyar, Bodrum Belediyesi Çevre, Yenilenebilir Enerji ve İklim Değişikliği Komisyonu Başkanı Emre Köroğlu, AR-GE Proje Birimi Proje Uzmanı Çevre Mühendisi Nilay Karamustafaoğlu, paydaşlar ve vatandaşlarla basın mensupları katıldı. Belediye başkanları Küresel İklim ve Enerji Sözleşmesi'ne Türkiye'de yirmi üçüncü, Muğla'da ise ilk imza atan belediye olan Bodrum Belediyesi, iklim krizine yönelik çalışmaları kapsamında Avrupa düzeyinde adım attı. Avrupa Komisyonu, Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı ve Avrupa Birliği İklim Uyum Stratejisi'ni destekleyecek olan Avrupa Birliği Komisyonu'nun iki bin otuz yılını hedefleyen beş misyonundan biri olan Avrupa Birliği İklim Değişikliğine Uyum ve Toplumsal Değişim Misyonu'na Türkiye'den İzmir şehri ve İzmit Belediyesi ile Bodrum Belediyesi dahil oldu. Avrupa Yeşil Mutabakatı konusunda yapılacak çalışmaların danışmanı Profesör Doktor Tanay Sıdkı Uyar, iki bin on beş yılına kadar yapılan çalışmalar sonucu en ucuz ve en temiz olanın güneş enerjisi olduğunun anlaşıldığını ifade ederken, Başkan Aras'a böyle güzel bir şeye vesile olduğu için teşekkür ederek mutluluğunu dile getirdi. İklim değişikliğine uyum ve toplumsal değişim misyonu sözleşmesini imza altına aldıklarını ifade eden Başkan Aras şunları ifade etti.
Hepimizin aynı fikirde olduğunu düşündüğüm sağlıklı bir toplumun temel ihtiyaçları doğal, kültürel, estetik ve çevrenin korunmasıdır. Aynı zamanda güvenli insan ilişkileridir. Bunlar sağlanamadığında toplumların refahı konusunda kalıcı bozulmalar meydana gelir ve bu bozulmalar çevreyle ilgili olanları son derece önemli etkilerde yaratabilir.
Toplantı sonunda Başkan Aras, basın mensuplarından ve katılımcılardan gelen soruları yanıtladı.